Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 3 ve 3'ün katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 milimde şiş kullanacağım. İpim Nako Elite Baby. İplerimizden 100 gram 250 metre uzunluğundaki iplerimizden. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik örmedim arkadaşlar. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpim tekrar kendi tarafımda ve ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzden kuracağım modelimizi. Evet, bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada baştaki ilmeğimizde değil de ilmeğin ara boşluğundan girerek bir ilmek alıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimin içerisine girerek hemen arkasındaki iki ilmeği de alarak 3 ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar yine 3 ilmeğimizde kuracağız modelimizi. Baştaki ilmekle ikinci ilmeğin arasından girerek bir ilmek alıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimin içerisine girdim ve arkadan 2 ilmek daha alarak 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. 3 ilmekten bir ilmeğim oluyor. Tekrar yine 1 ve 2 ilmeğin ara boşluğundan girerek bir ilmek alıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir ilmeğimden girerek diğer arkadaki 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. İlmekleri bırakıyorum. Tekrar aradan girerek bir ilmek alıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeklerimi diğer iki ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 3 ilmeğimden tek ilmeğim oluyor. Arttırmalarımla tekrar 3 ilmekten 3 ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. Tekrar aradan girdim, bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğimi de arkadan alarak 3 ilmeğimden tek ilmeğim oluyor. Evet, tekrar yapalım.
Diğer 2 ilmeğimi de arkadan alarak 3 ilmeğimi birlikte topladım, tek ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, ilmeklerimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci modelimizi de kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı 3 ilmeğimizle kuracağız modelimizi. 1 ve 2 ilmeğin ara boşluğuna girerek bir ilmek alıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir ilmeğim ve diğer 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar yapalım. 2 ilmeğin ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Baştaki ilmeğim ve diğer 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte ördüm. Tek ilmeğim oldu. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Çok da basit. Evet, 2 ilmeğim ve aradan 2 ilmeğin arasından bir ilmek aldım. Arttırma yapıyorum. 2 ve 3. ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte topladım. Tek ilmeğimiz oldu. Evet, 3 ilmekten tekrar yine aynı 3 ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. İlmeklerimizde eksilme olmuyor. 1 ve 2 ilmeğin ara boşluğundan şöyle bir ilmek aldım. Arttırma yapıyorum. Baştaki ilmeğim ve diğer 2 ilmeğimi de birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. 3 ilmeğimizden tekrar 3 ilmeğimiz oluyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi baştaki ilmeğimi ters ördüm. Ortadaki arttırma ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ters, şöyle 2 ters, bir düz, 2 ters, Ortadaki ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Kenardaki ilmeklerimi ters, ortadaki ilmeğimi düz. 2 ilmeğim ters, ortadaki ilmeğim düz. 2 kenar ilmeklerim ters, ortadaki ilmeğim düz. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir ters, 2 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 düz, bir ters, düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimizin üstüne arkadaşlar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Tekrar ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum bu sıramızda. 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Örgümüzün ters yüzünde.
Evet, gördüğümüz gibi örelim. Evet, örgümüzü ördük arkadaşlar. 4 sıra tersimizde ters ilmekleri gördüğümüz gibi şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4 sıra örmüşüz. Şimdi modelimizin tekrarını yapacağız. Siz istediğiniz aralık yaparak bırakarak yapabilirsiniz. İsterseniz 4, isterseniz 6 sıra yapabilirsiniz. Modelimizin tekrarını yapacağız. Alttaki modelimizi tekrar kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen düz ve ters olan ilmeklerimin arasından girerek bir ilmek çıkartıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ters ve düz olan ilmeklerimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar düz ve ters olan ilmeklerin arasından bir ilmek aldım. Arttırma yapıyorum. 3 ilmeğimi de birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar düz ve ters olan ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğime girerek ters ve düz olan iki ilmeğimi de alıyorum ve 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımızda bir eksilme olmuyor. Tekrar 3 ilmeğimizden 3 ilmeğimiz oluyor. Aradan girerek bir ilmek aldım. Bir arttırma yapıyorum. İlmeklerimi ters ve düz ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. 3 ilmeğimizden tekrar 3 ilmeğimiz olmuş oluyor. Evet. Bir ilmek aldım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Tek ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü.
İkinci modelimizi de kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ve ikinci ilmeğimin ara boşluğundan tekrar bir ilmek alıyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi ve diğer iki ilmeğimi daha alarak 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 3 ilmeğimden tekrar 3 ilmeğim oluyor. Tekrar edelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, alttaki modelimizin tekrarını yaptık. Ortadaki ilmeklerimizi düz öreceğiz. Kenardaki ilmeklerimizi ters öreceğiz. Örgümüzün ters yüzünde. Kaç sıra yapmak isterseniz ben 4 sıra yaptım. Siz 6 sırada yapabilirsiniz. Yok 2 sırada bir de yapmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış bir şey. Evet, modelimiz çok kolay, çok da güzel, gösterişli, güzel bir model. Ters yüzünde göstereyim örgümüzün. Ön yüzünde göstereyim. Çok güzel, çok da kolay bir model. Farklı renkli örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, şöyle. Bu rengimi de çok güzel oldu beyazımla, kırık beyazlı arkadaşlar. Modelimiz çok güzel. Ters yüzünde göstereyim. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, yakadan başlama hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, tolşallarda, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir örgü modelimiz. Bunu da sizinle yaptığımız örgümüz arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.